Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür video atamıyorum. Havalar çok soğuk olduğu için dama çıkmak istemedim. Ve sizden biraz uzak kaldım, kusura bakmayın. Size bu güzellikleri tekrar göstermek istiyorum. Bakın sevgili dostlar, 1 metrelik yerde bile çok değişiklikler gösteriyor bazı türler. Bu saksıdaki tür bende 3 saksıda dikilmiş. 3 değişik saksıda dikilmiş olduğu halde ayrı ayrı renklerde olmuş. Bu gördüğünüz içi böyle koyu renk, dışı hala böyle kroma mı diyorlar buna? Bilmiyorum, ismini pek bilmiyorum. Biraz acemiyim her zaman dediğim gibi. İsim konusunda pek becerikli değilim. Şu, şimdi ötekini de göstereceğim. İkisi aynı tür. Birisine su vermiyorum. Güneşte duruyor. Kıpkırmızı kesildi. Ama bu yarı gölgede duruyor ama su verdim geçenlerde. Su verdiğim için biraz gelişti. Soğuklar vurunca da böyle gördüğünüz gibi içi kırmızı oldu. Şimdi ötekini göstereceğim size. Bakın bu aynısı. Hiç değişmez. Hepsi aynı anaçtan üretildi. Yalnız bunu tam güneşe koymuşum ve hiç su vermiyorum. Çok nadir, hani ölmesin diye buruştuğunu görünce su veriyorum. Gördüğünüz gibi kırmızıya çalıyor rengi. Bir tane daha göstereceğim. Yine aynısı ama biraz daha renk farklılığı var. Bakın, bunu başka bir anaçtan kestim. Bu da tam gün güneş görüyor. Bunu ikinci torunumun doğum günü için kesmiştim. İkinci dediğim yani ikinci defa doğum günü olacak olan. Şöyle büyük torunum için kesmiştim bunları. Mayıs ayında doğum günü hayırlısıyla inşallah. İkisi aynı tür. Bakar mısınız? Ben buna şaşırıyorum işte. Sukulentlere çok şaşırıyorum. Onun için artık şimdi satın alırken hem bölgeyi hem de hava koşullarını düşünerek satın alıyorum. Daha önce ne gördüysem aldım, bir baktım hemen hemen hepsi aynı çıkmaya başladı. Tabii ben leşçi olduğum için, leş kaktüsü sattığım için, ürettiğim için bunların hakkında pek bir bilgim yoktu. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Yavaş yavaş öğreneceğim işte. Ne yapalım? Bu gördüğünüz leş kaktüsü bir haftadır açmış. Yaklaşık 10 gündür açmış.
Tabii renk farklılığı oluyor mevsimden mevsime göre. Kış ayında daha farklı renk oluyor, daha koyu. Yaz ayında daha açık, bahar ayında daha farklı renklere bürünüyorlar. Onun için çok seviyorum ben leş kaktüslerini. Şimdi arkadaşlar bizde günlük güneşlik, gördüğünüz gibi her taraf günlük güneşlik. Havalar fazla soğuk değil, sadece 2-3 gün soğuk oldu. Bayağı susamışlar, onlara su vermek istiyorum. Şimdi hortumla su vereceğim. Yani püskürtmeli olarak su vermek zorundayım. Çünkü gerçekten tamamen susamışlar. Vermezsem kılcal damarlı olan kökleri ölecek. Bahara artık yenisini yapana kadar bitki çok yorulacak. En iyisi ben sulayayım çünkü yağmur suyu gelmiyor onlara. Yağmurdan korunaklı bir şekilde ben içeriye doğru almışım. Onun için başlayacağım şimdi sulamaya. Bunlardan başlamak istiyorum. Don olayı olursa sıkıntı yaşayacağım ama öyle bir şey yok. Şu an görünmüyor. Şöyle güzelce sulayayım ben. Hem yıkanmış olurlar. Gördüğünüz gibi. Hem güzelce su almış olurlar. Varsayalım <laughs> yağmur yağıyor. Öyle ıslanıyorlar. Güzelce sulayalım onları. Şöyle. Yerdekileri de. Çoktandır su vermedim. Zirai dondan korktuğum için, onun için hiç sıkıntı yok. Şu an öyle bir şey görünmüyor bizde. Ya zaten genelde pek soğuk olmadığı için rahat rahat sulayabiliyorum. Daha önce dediğim gibi bizde 10 yılda bir kar yağar. Kar yağdı mıydı bütün millet dışarıya koşar. Onu seyretmeye başlar. Kar topu oynar. Güzelce seyrederler. Şöyle güzelce sulayalım. Bazı leş kaktüslerine vermek istemiyorum. Şu an gerekmiyor. Ama elimle su vermek istiyorum bazı leş kaktüslerine. Şöyle gördüğünüz gibi. Farkındaysanız güneş gölge yapıyor. Çok güzel bir hava var şu an dışarıda. Ve ben gezmeye gideceğime çiçeklerimin bakımını yapıyorum. Su veriyorum. Onlarla ilgileniyorum. Bana daha fazla zevk veriyor.
Şöyle güzelce ne. Rahat rahat su verebiliyorum çünkü burası dam. Kirlenirse, havalar bozulursa hiç fark etmez. Yerler kirlendi mi, tozlandı mı benim için hiç önemli değil. Süpürüyorum zaten sürekli. Evet. Yatırdığım yapraklara da güzelce su verelim. Az önce bunlara biraz su verdim ama yeterli değil. Şimdi bazı arkadaşlar bu mevsimde sulanır mı diye düşünecekler. Evet, bizim burada sulanıyor. Mecburum sulayacağım. Çünkü bizim burada pek yağmur yağmadı bu sene. Yağsa bile pek onları etkilemiyor. Çünkü içeriye doğru aldığım için bakın ne kadar uzaktalar. Böyle güzelce hem banyo yapmış olurlar, hem de gördüğünüz gibi bol bol sulamış olurum. Evet sevgili dostlar. Siz sakın sulamayın. Hava durumuna göre bakarak hareket edin. Güzelce bir sulayayım bunları. Kaktüslere ayrı su vereceğim. Onlara şu an vermeyi düşünmüyorum. Buna güzelce su verelim. İyice susamış çünkü. Yaklaşık 15-20 gündür ben su vermedim. Yani dedim ne olur ne olmaz havalardan dolayı. Zirai don olur, ölür. Tekrar tekrar bunlara su veriyorum. Evet, şimdilik bunlar bu kadar yeter. Arkadaşlar farkına varmadan grandisimi de sulamışım. İnşallah bir sıkıntı yaşamam. Çok değer verdiğim, sevdiğim bir çiçek türü. Leş kaktüsü türü. İran halısı dedikleri, inşallah bir sıkıntı yaşamam. Sanmıyorum çünkü bizde havalar sıcak. Tekrar bunlara su vereyim. Çünkü doymadılar suya. Nasıl da kırmızılaşmış soğuğu alınca bakın. Odaklanamıyor. Odaklama sorunu yaşıyoruz.
Şimdi ben bir tane kargo aldım bir arkadaştan. Sağ olsun. Ne kadar çiçeği varsa doldurup bana göndermiş. Tabii ben de ona bir sürü leş kaktüsü gönderdim. Önüne geleni tıkıştırmış bu kargoya. Şöyle kenara koyalım. Bakalım ne var içinde. Evet, aşkın gözyaşı. Bunu istemiştim ondan özellikle. Bende var. Ama aynı tür mü bilmiyorum. Bu kızarmış bir tür. Bölgeye göre olduğu için mi? Onların bölgesi biraz soğuk. Sevmiyorum ben bunları ya. Yapış yapış oluyor. Sevmiyorum. Onun için ben kullanmıyorum. Kargo yaptığım zaman ben normalde şey kullanıyorum. Normal elyaf kullanıyorum. Evet. Onları ayıklamak biraz zamanımı aldığı için <laughs> sevmiyorum. Bunlar da Victor. Bakalım bu nedir? Bu da Victor. Ben ondan özellikle Victor istemiştim. Takas yaptık. Ben ona kaktüs gönderdim. Leş kaktüsü. Bütün türlerimden. O da bana bunlardan gönderdi. Victor'u çok seviyorum. Kaçıncı defadır bana Victor gönderiyor. Bundan daha önce bilmiyorum, bende yoktu ama değişik güzel bir şey. Çok güzel. Maşallah doldurmuş kutuyu. Ne bulursa koymuş. Ha, bundan da göndermiş sağ olsun. İşte acemilik döneminde bir tane saksı dolusu vardı bende. Çok çoğaldı diye. Kalktım ben arkadaşa verdim. Hepsini komple. Çok büyük bir saksıydı. Aman al dedim. Hepsini istemiyorum ben. Ben daha önce satış yapmıyordum. Yerim daraldı dedim. Yer kalmadı bende. O da tabii güle oynaya aldı. Artık verir miyim? Hiç kimseye <laughs> vermeyeceğim. Çevremdekilere. Şu Victor'un güzelliğine bakar mısınız? Mini mini. Şöyle. Açmayacağım şimdi, kalsın böyle.
Bakalım bunda ne var. Makas getirdim ama makasım da pek o kadar, karton kestiğim için onunla sürekli körelmiş. Aa, bu çok güzel ama bende var yine, sağ olsun. Teşekkür ederim Çiğdemciğim. Çiğdem Yılmaz ismi gönderen kişinin. Çok güzel sukulentleri var, millileri var, atlasları var. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Sukulentleri de çok güzel ve çok temizdir. Biliyorsunuz ben kolay kolay dışarıdan çiçek almam. Aldığımda da mutlaka dezenfekte ederim. Şöyle, of, işte bu yüzden sevmiyorum ya. Şunları. Ayıkla tane tane. Bakalım daha ne var. Oo, şu güzelliğe bakın. Tüylü tüylü. Ben de olsa bile yine de çok seviniyorum aldığım zaman. O körelmiş makasla açmaya çalışacağım bakalım. Evet. Şöyle. Bundan da var ama olsun. Çok güzel. Bundan çok istedim ondan. Ha. Canım yanlış göndermişsin. Ben bundan istedim. Bundan. En çok bundan istedim. Sağlık olsun. Tek tek ayıklamaya çalışıyorum. Of. Evet. Çoğu dam koruğu.
Evet. Ayıklayalım bakalım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık Çiğdemciğim. Her taraf bundan doldu. En çok da bundan istedim. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü sukulentim oldu tekrar. İşim var benim bunlarla. Minik minik. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.